Vallahi karnıyarıkla pilav çok güzel olmuş. Elinize sağlık. İki gündür buradasınız. Ben iki kilo aldım. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Kızım doydun mu?
Aa, evet, hem de çok güzel doydu.
İyi, sana da afiyet olsun.
Aa, Seyit geldi.
Günaydın. Afiyet olsun.
Hoş geldin Seyit. Bir şeyler yer misin?
Ee, ben bir an önce işe koyulsam iyi olur. Sadece bir selam vereyim istedim.
E bir şeyler içseydin. Sonra çalışırsın.
O zaman bir çayınızı içerim.
Cemile Hanım. Cemile Hanım.
Buyurun.
Seyit'e bir çay verir misin? Hadi. Ee, nasılsın? Ne var ne yok?
İyi, her şey yolunda çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Zühre'den haber var mı?
Yok.
Zühre yeni kimlik çıkarmıştı ya, adres için burayı vermişti. Kimliği bana teslim ettiler. Ben de sana vereyim, iletirsin ona.
Bakayım. Ne güzel çıkmış fotoğrafta. Soyadı Karakaya'ymış. Zühre Karakaya.
Sağ olun Cemile Hanım.
Benim biraz işim var, sonra yanına uğrarım.
Şeker alabilirsiniz, kullanmıyorum.
Peki. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Zühre'nin Karakaya ailesinden olduğunu biliyor muydun?
Bu sizi neden ilgilendiriyor?
Diyelim ki senin zarar görmeni istemiyorum.
Neden zarar gelsin ki bana?
Evli bir kadına aşık olmak tehlikelidir. Hele de Fikret Karakaya'nın karısıysa.
Siz Fikret Karakaya'yı nereden tanıyorsunuz?
Ürgüp'te yetişen bir üzüm çeşidi vardır. Emir üzümü derler. Ben o üzümden özel şaraplar yapıyorum. O üzüm sadece Karakaya bağlarında yetişir. Fikret Karakaya'dan o üzümü satın alıyorum. Oğlu da İstanbul'da gece kulübü işletiyormuş. Zekkar. Bunlar belalı bir aile. Neyse benim işim var. Kalkmam lazım. Oğlum kendine dikkat et.
Fikret Karakaya'nın karısıymış.